İstanbul Sözleşmesi'nin Kaldırılmasına Destek Bildirisi. İstanbul Sözleşmesi bir milli güvenlik sorunu haline gelmiş olup ona dayalı çıkarılan 6284 sayılı kanunla birlikte aile hukukundaki sorunların günümüzdeki ana kaynağıdır. Kültürel kodlarımıza tamamen aykırı biçimde toplumsal cinsiyet, cinsel yönelim ve toksik maskülenity yani zehirli erkeklik zihniyetine dayanan feminist bir dille yazılmış bu sözleşme, cinsel ayrımcılık içerdiğinden sayısı 5 milyonu aşmış devasa bir mağdur kitlesi oluşturmuş durumdadır. Evliliklerin hızla azalıp boşanmaların da hızla artması önlenmelidir. Süresiz nafaka uygulamasına ve nafaka hapsine son verilmelidir. Velayet ortak olmalı, kötüye kullanılan velayet el değiştirmeli, çocuk hacizi uygulaması kaldırılarak çocuk teslim merkezleri kurulmalıdır. Hiçbir ülkede aynı anda iki cumhurbaşkanı olmadığı gibi bir evin içinde de iki reis olmamalıdır. Delilsiz, belgesiz, şahitsiz biçimde hiç kimsenin lafına itibar edilmemelidir. Aile Bakanlığı'nın logosunda erkek, kadın, çocuk figürleri yer almakta. Bakanlık bünyesindeki Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü ve Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne ek olarak Erkek Sorunları Genel Müdürlüğü'nün de kurulması çok daha dengeli ve gerçekçi aile politikalarının oluşturulup uygulanmasını sağlayacaktır. Şiddetin her türlüsüne hayır anlayışı yerine şiddeti sadece tek bir cinsiyet üzerinden ele alıp toplam şiddet olayları içinden sadece bu kısmını cımbız ve büyüteç yöntemiyle öne çıkararak cinsel bölücülük yapan, doğal kadın erkek dengesini bozarak sosyal terör üreten sapkın dernekler kapatılmalı, vatandaşların cinsiyet temelinde sürekli kışkırtılmalarına ve ayrıştırılmalarına son verilmelidir. Doğal, meşru ve yasal kadın erkek ilişkileri dışındaki farklı cinsel yönelimlerin meşrulaştırılarak idealize edilip toplumda yaygınlaştırılması önlenmelidir. Farklı dünya görüşlerinden ve çeşitli siyasi partilerin seçmenlerinden oluşan üyelere sahip sivil toplum kuruluşları olarak partiler üstü milli bir sorun olarak gördüğümüz İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasına desteğimiz tamdır. Her bakımdan son derece yıkıcı bu sözleşmenin kaldırılmasına karşı çıkacak olanlara tepkimiz ve direncimiz de tam olacaktır.
Yerli ve milli olmadığı için Konstantiniye mukavelesi olarak nitelendirdiğimiz iş bu sözleşmenin bir an önce kaldırılmasını sarsılmaz bir iradeyle en kuvvetli biçimde ve sonuç alana kadar ısrarla desteklediğimizi, aile hukukuna dair diğer sorunlarında kültürel kodlarımıza uygun yasal düzenlemelerle çözülmesini talep ettiğimizi kamuoyuna açıkça ilan ederiz.